An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sellem kâle Allahu Teala, Allahu Teala Kutsi hadis-i şerifte buyurmuş ki Buhari ve Müslim'de geçmiş. Yesubbu benu Adem ed-dehra ve ene ed-dehr. Ya Ademoğlu diyor, insanoğlu ne yapar? Zamana sövüyor diyor. Ya bu zamana şöyle olsun, bu zamana böyle olsun. Zaman şöyle. Halbuki ne diyor? Allahu Teala, yani zaman benim, zamanı yaratan benim. Zaman benim elimde yani. Onun için zamana da sövülmezmiş arkadaşlar. Tamam mı talebeler? Fe innallah huve'd-dehr. Peygamberimiz diyor. Çünkü zamanın Allahu Teala kendisi, zamanı yaratan kim? Allahu Teala. Onun için zamana da sövülmezmiş. Yine bir başka Allah Azze ve Celle yu'zini ibn Adem, Ademoğlu bana diyor eziyet veriyor diyor Allahu Teala. Yakul der ki diyor ya haybeted dahr. Zaman çok bozuk. Bu zaman şöyle bozuldu. Bu zaman böyle bozuldu diye hep zamana suç bulur. Zamanı kötüler diyor. Fela yekul ahadukum ya haybeted dahr fe inni ened dahr. Hiçbiriniz diyor zaman bozuk demesin. Çünkü diyor zamanın ben kendisiyim, yaratıcısıyım diyor Allahu Teala. Zamanı ayarlayan, düzene koyan kim? Allahu Teala. Ukallibu leylehu ve neharehu. Çünkü geceyi gündüzü değiştiren, peş peşine koyan, döndürmeyen kim? Allahu Teala. Onun için gençler dilinizden, ağzınızdan çıkacak laflara dikkat edin. Allah.